Acaba Tolga abi kaldırsam mı, kaldırmasam mı? Kolay gelsin Tolga abicim.
Sağ ol Mustafa.
Tolga abicim bir dakika gelir misin?
Efendim Mustafa. Efendim.
Tolga abicim ya, şu yanaklarımla burun kılımı alır mısın?
Gel Mustafa gel. Gel otur.
Abi burun kıllarımı da.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Şu yanları, arkayı bir toparlar mısın Tolga Bey?
Alperen hoş geldin kardeşim. Tabii geç otur.
Kolay gelsin, saatler olsun.
Tolga abicim ya, bir de şu kaşlarımı alır mısın? Tolga abicim ya, geçen yaktım da şu kulağımı bir daha yakar mısın?
Ulan senin kulağına da şimdi. Yak yak, her tarafını yak onun gitsin.
Saatler olsun Mustafa.
Tolga abi ya, biraz oturabilir miyim?
Geç otur Mustafa.
Hayırdır birader, neye bakıyorsun?
Hiç.
Alperen gel kardeşim.
Tamam Tolga, geliyorum. Tolga, bu temiz değil mi?
Temiz Alperen.
Tolga, jileti değiştirmeyi unutma.
Tamam Alperen. Değiştiririm.
Ortak bu ne ya?
Alperen boş beleş.
Ortak, Allah yardımcın olsun ha. Tolga bir dakika. Şu kaşlarımı da bir alıversene be. Ulan bu beleşçi, ben ondan da beleşçi. Bu iş nasıl olacak şimdi ya?
Saatler olsun birader.
Sana da birader, sana da.
Tolga abi çay yok mu ya?
Tolga bana da soğuk bir şey söyle, bir içimiz yandı ha.
Şeker istiyor mu Mustafa?
Sen bırak ben atarım abi. Tolga abi.
Efendim Mustafa.
Her şey için teşekkür ederim abicim.
Tolgacığım ellerinize kollarınıza sağlık. Dükkan da boşalmışken ben gideyim, sodayı da içirmediler. Yanıma alayım bari.